Aziz ve muhterem vatandaşlarım, her an, her saat başında yalan haberler, bir takım korkunç şayialar çıkarılmak suretiyle heyecan yaratmak ve bu heyecan vasatında bir takım kışkırtmalar da yaparak hadiseler çıkartmak istenmekte olduğunu ve bu yıkıcı faaliyetlerin belli merkezlerden idare edilmekte bulunduğunu arz ve ifade etmiştim. İstanbul ve Ankara'mızda iki gündür yaratılmak istenilen hadiselerin kısaca izahı ve manası işte bundan ibarettir. Bir memlekette bir takım ayaklanma hareketleri için vasat ve şartlar hiçbir suretle müsait değilse, profesyonellerin, bu işlerin esnafı olanların tutacakları yol işte budur. Türkiye'miz bugün asırlarca yapılamayanların 10 sene içinde nasıl yapıldığını, memleketin bir baştan öbür başa her birisi bir kıymet olan sayısız eserlerle nasıl donanmış hale geldiğini görmektedir. Bir asırlık bir mesafeyi bir 10 sene içinde aldığını görmekteyiz. 10 sene evvelkiyle bugünü vatandaşlar kıyaslayabilmekte ve hükümlerini vermiş bulunmaktadırlar.
130 yıldır 1870'lerden beri küresel finansal sistem ve içerideki işbirlikçileri kimin istiyorlarsa kellesini aldılar. Kim ki bu lobilere karşı çıktı, sadrazamsa azledildi. Sadrazamsa itibarsızlaştırıldı. İkinci Abdülhamit dahi Avrupa'ya faiz ödemeyeceğim dediği için yok edildi. Adnan Kahveci'yi öldürdüler. Adnan Kahveci faiz lobisini en iyi bilen adamdı Türkiye'de. Özal'ı zehirlediler. Biat etmediği için Menderes'i astılar. 3 kademelidir. İlk önce finansal manipülasyonla hükümetleri bayıltırlar. İkinci kademede finansal manipülasyonu, siyasi manipülasyonu eklerler, esir alırlar. Üçüncü kademede eğer yine biat etmezse askeri darbeyle düşürüp asarlar. Türkiye'de 10 yıllık süreçlerdeki yerleşik düzenin, faiz lobisinin harekat planı budur. Evet. Ama bu harekat planı 2003'ten 2013'e kadar çöktü ve bu son 31 Mayıs kalkışmasıyla da duvara çarptı. Gümrük Birliği'nden kurtulmuş, faiz 2,5'lara gitmiş, 3. nükleer santral ihalesi tamamlanmış, 3. köprüsü yapılmış, Üçüncü havalimanı ihalesi yapılmış. Marmaray'ın açılacağı en kısa süre içinde, daha bu yıl bitmeden. Binlerce kilometre hızlı trenin çalışacağı, 800 milyar dolara dayanmış gayri safi milli hasıla. Bunun korkusuyla bu alel acele bu Haziran 2013 darbe teşebbüsünü gerçekleştirdiler. Faiz lobisi bu dışarıdaki o yerleşik yapının içerideki yerleşik uzantılarının sadece bir koludur. Bunun başka lobileri de vardır. Faiz lobisi en güçlüdür çünkü diğer bütün ticari unsurlar içinde bu faiz lobisinin uzantıları vardır. Mesela alkol lobisi vardır. Mesela sigara lobisi vardır. Mesela reklam lobisi vardır. Bütün bunlar aslında bu faiz lobisiyle birlikte kol kola girmiştir ve ben bunların tamamına birden aslında finansal Ergenekon diyorum. Bugün ilk defa başarısız oluyorlar. Burada Türk halkının anlaması gereken şu. Gezi Parkı'ndaki arkadaş onların umrunda değil. Ölmüş mü, kalmış mı, okumuş mu, kaç parası var, geleceği var mı? Onlar sadece banka hesaplarına, bu ülkede yıllardan beri elde etmeye alıştıkları faaliyet dışı karlarına ve bu ülkenin bütün nehirlerinin onlara akmasına bakarlar. O sokakta direnen arkadaş, üniversiteli, sen şunu biliyor musun ki? Bugün her türlü oyunla iktidardan düşürmeye çalıştıkları Recep Tayyip Erdoğan, o küresel emperyal sistem ve içerideki işbirlikçi uzantıları seni finansal olarak faiz yoluyla kanını ememesin diye 10 yıldır savaşıyor. Gecelik 14 bin faizi bugün yıllık 4.60'lara düştüğü bir ortamdaydık. Eğer sen eskisi gibi faiz lobisinin kölesi olmak istiyorsan, gecelik 14 bin faiz istiyorsan, yıllık 60'larda 70'lerde borçlanmak istiyorsan, 4'lerde 5'lerde değil, devam et kaosu yaratmaya. Gösterici arkadaşa diyorum ki, bak güzel kardeşim, üniversiteli, işçi, emekli, bu faizdeki bu 5 günlük değişim seni oraya kışkırtan medya patronunun cebine 1 milyar dolar paya koydu. Seçimde oy vermeyin ama siz yapın bunu. İngiltere, Almanya, ordu, İsrail, basın, bankacılık lobisi, faiz lobisi istiyor diye değil. Siz istiyorsunuz diye inecekse insin. Bir tarafta seçimle bir partiyi yenemiyorsun. Demokrasiyle, demokrasinin yollarıyla o partiyi alt edemiyorsun, iktidardan indiremiyorsun, belediyeleri elinden alamıyorsun. O zaman ne yapıyorsun? Sokakları terörize etmeye başlıyorsun. Sandıkta kimi isterse Türk halkı göklere çıkarır, kimi isterse sandığın dibine göre gömer. Ama bu arkadaşlar, bu yerleşik düzen şunu biliyor. Biz sandıkta hiçbir zaman Recep Tayyip Erdoğan'ı yenemeyiz. O zaman ne yapalım?
O seçilsin ama ülkeyi biz yönetelim. Geçmişte aynen yaptıkları gibi. Bütün oyun Recep Tayyip Erdoğan'ın başı üzerine dönüyor. Recep Tayyip Erdoğan seçimden kaçan bir adam değil ki zaten. Hayatı seçimlerle geçmiş. Hayatı seçim kazanarak bu noktaya gelmekle geçmiş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu sorunu çözecek ve 1839'dan beri ilk defa bağımsız olma yoluna girdik. Gerçek Kurtuluş Savaşı bugünlerdir. Bundan 100 yıl sonra 1920'leri yazacağız Kurtuluş Savaşı olarak ama bugünler Türk halkının gerçek Kurtuluş Savaşı'dır. Herkes bugünleri, tarihi şu anda yaşıyor, idrak etsin ve anlamaya çalışsın.
Ne zaman ki faizler düşmeye başladı, bu beyler rahatsız oldu. Ve güçlü bir Türkiye'yi istemediler. Bir tarafta bakıyorsunuz havalimanının ihalesi yapılıyor. Arkasından bakıyorsunuz yine aynı şekilde köprüyle ilgili, onun biraz öncesinde biliyorsunuz 3. köprüyle ilgili ihale yapılıyor. Ve zamanların diyebileceğim yaklaşımını çok çok aşan bir neticeyle bu ihale bitiyor. Bütün bunlar Türkiye'nin ekonomik olarak nereye geldiğini gösteren son dönemlerin ihaleleridir. Ve şu anda Türkiye'de özgüven vardır. Türkiye ekonomide güvenli bir limandır. Ve bu güvenli liman şu anda cezbediyor. Toplanan verginin o zaman %85'i faize gidiyordu. Ama bugün %15'i faize gidiyor. Bakınız nereden nereye gidiyor. Türkiye'nin faizlerini düşürmek yoluyla yaptığı tasarruf 642 milyar lira. 10 yılda milletimin 642 milyar lirası yine milletim için harcandı. 2002 yılındaki gibi kalsaydık tam 642 milyar lira nereye gidecekti? Faiz lobisine gidecek. Ama biz bu parayı tasarruf ettik. Emaneti veren millettir. Emaneti alacak olan da sadece millettir.